Oraya geçici bir çözüm bulacağız ki kalıcı bir çözüm getirene kadar.
Geçici çözüm.
Onu yapacağız. İşlek bir yoldur.
Mesela kanalizasyon gazlık yapıyoruz, boru değiştiriyoruz. Çok güzel, 200'lük çıkarıp 400'lük alıyorlar. Ama maalesef evlerde, yani normal mahalledeki evlerde gelen boruları takip etmiyorlar, kesiyorlar, tamam mı? Ondan sonra nasıl tamir ediyor, nasıl yine o 400'lüklere bağlıyorlar.
Çekiyoruz. Döşeme yapıyoruz çünkü yarın yol stabilize herhangi bir PMT falan serildiği zaman biz orayı bozmayalım. Evet. İşte hepsi
Ve sorunların çözümü de maddiyata dayanıyor, paraya dayanıyor. Bize gelen ödeneğe dayanıyor. Bize gelen ödenek de böyledir. Çok fazla bir ödeneğimiz yok. Şu an kendimizi bir büyük şehirle ya da büyük bir İstanbul'daki bir ilçeyle kıyaslayamayız.
Söz hemen Cumhuriyet niye geliyor hep mala koyuyor.
Başkanım mavi küpeden bile ha.